Videonun başlığı biraz sert mi? Size 108 yıl önce çekilmiş bir video ile karşılayacağım. Ekranda gördüğünüz maymunun tek istediği şey onun için daha önceden hazırlanmış süs kabağının içerisindeki meyveleri almak. Kuru yemiş ya da meyve koyuyorlar. Bütün yapması gerekense elini içeriye sokup o su kabağını, süs kabağını <laughs> artık neyse içinden meyveleri dışarı çıkarmak. Lakin elini soktuktan sonra bir şey fark ediyor ki avucu doluyken girdiği delikten geri çıkmıyor eli. Normalde ne yaparsınız siz olsanız? Avucunuzu açarsınız, elinizi çıkartırsınız. Belki kabağı ters çevirip elinize toplarsınız. Maymun elindekini bırakmıyor. Çünkü açgözlü bir maymun. İşte açgözlüğü onun salaklığı oluyor. Ve bu yüzden de maymun yakalanıyor. Ve bu maymun yakalamak için inanılmaz güzel bir yöntem olarak geliştiriyor. Çünkü maymunların açgözlü olduğu, artık açgözlü mü salak mı siz karar verin, bilinen bir gerçek haline geliyor. Halbuki bütün yapması gereken kazandığını sandığı şeyleri bırakıp elini dışarı çıkarmak. Halbuki bütün yapmanız gereken şey hayatta kazandığınız sandığınız insanları, zerre kazanmadığınız halde kazandığınız sandığınız, sizin olduğunu sandığınız zamanları, varlıkları, insanları, dostları, sevgilileri bırakmak. Avucunuzu açsanız ve gitseler siz kurtulacaksınız. Siz onu yakaladığınızı sanıyorken o sizi çoktan yakaladı. Siz o kararı, siz o yaptığınız işi, siz o kavradığınız sandığınız şeyi bırakmadığınız sürece o sizi hiç bırakmaz, korkmayın. Çünkü siz salaksınız. Hakaret etmiyorum, lütfen <laughs> kimse alınmasın. Ama salaklığın gerçek tanımını bu videoda koymalıyız ki kimse salaklık yapmasın. Çok kısa bir özet geçmek gerekirse, inatla arkasında durduğun yanlış, ısrarla arkasında durduğun doğruyu engelliyorsa, özür dilerim, hepimiz biraz salağız. Hoş geldin değerli salak. <laughs> Ya böyle çok hakaret edilmiş gibi oluyor ama özür dilerim. Danışanlarla oturup sohbet ettiğimiz zaman ya da öğrencilerimle diyor ki aa hocam ben salakmışım, bu açıdan bakmamıştım. Ben de salağım çünkü bazen o açıdan bakamıyorsun. Öyle bir açıya kilitleniyorsun ki insanlara doğru değerleri vermeyi, doğru insana değer vermeyi gidene kadar bilmiyorsun. Salaksın çünkü insanlara, yanlış insan özellikle güvenerek plan yapıyorsun. 5 dakikasını sana ayırdı diye bir ömrünü veriyorsun ona. Bazen uyanırsın, masayı devirecek, yeter be diyeceğin çok an olur. Masada en son sen kalırsın. Parayla olmasa bile hesabı sen ödersin. Sonra dersin ki bir dahaki sefere sen o masada son kalan olacaksın. Hesabı da sen ödeyeceksin. Arkalarından da su dökeceksin. Peki neden bu kadar salağız? Biz insanlara neden bu kadar toleranslıyız? Neden bizi defalarca öpseler bile <laughs> uyanmıyoruz? Çünkü maalesef açız, yalnızız, kendimizi güçsüz hissediyoruz, bir parça eziyiz ve en kötüsü cahiliz. Neyi bilmemiz gerektiğini bilmiyoruz. Biz eğer ki kendi değerimizi arttıracak şekilde yaşasak, kendi kıymetimizi bir parça bilsek ve aynada gördüğümüzle değil de burada olanla kendimizi yükseltsek, Aynada bakıyoruz ya ben çok da yakışıklı değilim, ben ona layık değilim. Ama sonra televizyonda, magazinde, şurada burada bakıyorsun. Ya bu bunda nasıl? Ya bu şimdi buna göre uygun mu? Kusura bakma da sen öbürüne göre uygun musun değil misin? Cesaret etmeyecek kadar korkak ve salaksan onun suçu ne? O bir adım öne çıktı, bir adım cesur diye. Ama çok kolay, sen hemen şanslı diyeceksin. Ya o çok şanslı. Şanslı değil. O senden bir adım önde. O cesaret etti. İş kuranlara ya buranın sahibi ne şanslı. İşte ne bileyim televizyonda bir yerde görüyor. İşte bu şarkıcı çok şanslı. Benim de sesim çok güzel. Özür dilerim ama onunla senin arandaki tek fark senin oraya adım atmaman, cesaret etmemen. Aranızdaki fark onun şanslı olması değil. Elbette ki hayatta torpiller var. Elbette ki hayatta sıranın önüne kaynayanlar var. Ama o sıranın önüne kaynayan da kendi hakkını, sırasını savdıktan sonra sıra sana gelsin. Sen sadece kenardan çekirdek yiyerek şikayet ettiğin sürece özür dilerim ama sen salaksın. Bu arada kendini salak gibi hissettiğin anları karıştırma. Yani <laughs> şu değil. Ne değil örnek göstereyim. Birisiyle buluşursun, bir muhabbet biter. Tamam hadi görüşürüz dersin. Öpüşürsün, sonra bakarsın aynı yöne yürüyorsunuz. Bir salaklık gelir. Ya bu mu dersin? Peki size bir soru soracağım. Şu an ekranda gördüğünüz insan salak mı? Diğerinin hayatını kurtarmak için kendi hayatını raylara atan insan salak mı? Çünkü farkındaysanız diğer insanlar hiçbir şey yapmıyor. Sadece o aşağıya atlıyor. Peki neden? Neden diğerleri atlamıyor? Diğerleri daha mı akıllı? Hayatta kalma güdüleri mi daha yüksek? Veya da bu iyiliği yaptığı için salak mı? Birinin hayatını kurtaracaksanız ama sizin hayatınız sona erecekse bunu yapmak salaklık mıdır? Ya da yaşlıyım ben, benden bir şey olmaz, bırak o kurtulayım mı dersin? Yakınlık derecesine mi bakarsın? Birinin hayatını kurtarmak için yok olman salaklık mı? Alabalıkların hepsi salak mı? Kendi yavrularını <laughs> dünyaya getirmek için oraya gidiyorlar. Agresif video olsun diye söylemiyorum bunu. Bu kelimeyi ben artık yapmayacağım, ben artık salak değilim diye isyan et diye yapıyor. Bir başka örnek yine tren. 2014 yılı Avustralya'da Perth istasyonu. Birisi trene binerken şu an ekranda gördüğünüz gibi ayağı sıkışıyor. Salaklık eğer bir tek sen yapıyorsan ve herkes tersini yapıyorsa <laughs> salaklıktır. Ama eğer sen yapıyorsan ve başkaları da yardım ediyorsa, o treni iten tek kişi sen değilsen ve o ayağın oradan çıkması için herkes destek gösterirken sen de oradaysan sen kahramansın, sen salak değilsin. O olayı dışarıdan izleyenler salaktır. Eğer bir toplumda bir şeyin düzelmesi için çaba gösteren insanları dışarıdan sadece izleyip eleştiren insanlar varsa onlar salaktır. Korkma, sende bir sorun yoktur. Birinin seni salak yerine koyması, ikisinin hepsinin, toplumun seni salak yerine koyması. Eğer toplumdaysa sorun, ben doğruyum diye eminsen o zaman git başka topluma gir. Aynı çamurda yıkanma.
Eğer sendeyse sorun, herkes doğruysa bir zahmet bir parça geliş. İşte zaten salaklık bu. Kendindeki hatanın farkında olmayıp hep başkalarına siz yanlışsınız, bu nasıl iş, hep ben doğruyum diyen salaktır. Bu açıdan eğer ki ben de videolarda <laughs> çıkıp da hep benim dediklerim doğru, sizlerinki yanlış, hepiniz hepiniz diyorsam ben de salağım. Ha, hayatta tatlı salaklıklar da vardır. İşte onun senden hoşlandığına inanırsın, sonra açılırsın ve rezil olursun. Bu salaklık değil, bu yanlış değerlendirme ama şu aynı örneği vereyim, salaklık. Seni aslında sömürüyor. Senden hoşlanmıyor. Ya da arkadaş olarak, dost olarak da değer vermiyor. O da olabilir ama ben aşk meşk olarak hesaplaması daha kolay. Ve sen bir gün karar veriyorsun, açılacaksın. Açılacaksın oraya. Diyeceksin ya artık ben senden hoşlandım, sen de benden hoşlandın falan filan falan filan. Ve o gün o anlıyor. Sonra son dakikada öyle bir kıvırıyor ki sen rezil olmadan kurtardığını sanıyorsun kendini. E kurtuldun işte. Kibarca dedi ki biz arkadaşız. Yani ben seni arkadaşlık kontenjanından sömürmeye devam etmek istiyorum. Sevgili olamayacağız. Şimdi senin önünde bir seçim var. Ya orta boy salaklığınla artık yeter diyeceksin ve beni sömürme deyip yoluna gideceksin. Ya da birkaç umut fark ekleyeceğiz. Büyük boy salak olup devam edeceksin aynı şeye. Lütfen insanların seni sömürmesine izin verme. Bazen seni sömürenler ailendir. Ailen iç çekirdek seni mutlu edecek insanlardır. Onlara iyilik yapmaktan, karşılıksız iyilik yapmaktan çekinme. Ama eğer ki dost sandığın, sevgili aday adayları falan seni sömürüyorsa bir zahmet artık salaklığı bırak. Cesaretle korkuyu karıştırıyorsan, yani eğer ki bir telefon açıp da kazanabileceğin bir şeyden uzak kalıyorsan, bir adım atarak kendini geliştirmekten ya yapamam ben zaten diyorsan, biliyorsun artık nesin. 50 kere söyledim, tekrar söylemek istemiyorum. Ne olur artık üşenme, ne olur artık bir parça harekete geç. Lütfen o telefonu aç. Hep ben acaba beni seviyorlar mı? Acaba ben çok mu değerliyim? Acaba bu şirketin bel kemiği ben miyim? Değilsin. Sen hiçbir şeyin bel kemiği değilsin. Hiçbir şeyin merkezi değilsin. Sen ölsen de olsan da hiçbir şeyin merkezi değişmeyecek. Sen bugün 2 hafta evde kal, bir ay tatile git. Tatile gitmeyen deli var öyle. Hiçbir şey değişmeyecek. Hayat aksamayacak. Sen dünyada varken de, dünyada yokken de ki sadece 60-70 yıl varsın zaten. Binlerce, yüz binlerce yılın içerisinde hiçbir şey değişmiyor. Peki salaklık ne değildir? Sen eğer salak olmak istemiyorsan yaşadığın günleri fotokopi yaşamayı bırakacaksın. Kopyala yapıştır geçen hafta yaşamayacaksın. Çıkacaksın, göreceksin, öğreneceksin, gelişeceksin. Hep paraya bahaneye sığınmayacaksın. O hayatına imrenerek baktığın insanlar var ya, senin hayatını bilmiyor bile, umurunda bile değiller. Sen sürekli onların cetveliyle kendi hayatını ölçersen hep böyle çıkacaksın. Lütfen bir zahmet yaşayacaksın.
Ne zaman bunları söylesem işte gezin dünyayı görün. Hocam İtalya çok pahalı, Amerika çok pahalı ki artık gidilmiyor <laughs> gerçi ama. Amerika, İtalya pahalı da canım kardeşim. Hafta sonu bir dağa, bir ovaya, bir nehire, bir ırmağa gittim mi? Yok. Hocam işte göreceksek de dünya... Gittin mi hiç bir şöyle bir ören yer? Müze? Sıkıcı. Tatil yer? O bu ne? 5 yıldız otele gidip yatayım. İşte bu salaklık. Ömründeki tatil anlarını, çok çok özür dilerim bana kızacaksın biliyorum ama tatil anlarını bir şezlonga yatıp sadece parmak arını yakarak 2 hafta geçirmek salaklık. En azından 2-3 gün yat, sonrasında git gez, dünyayı gör. Görmek için geldin. Öldüğünde yeterince yatacaksın zaten. Hem de her yerin yanabilir. <laughs> İçin rahat olsun. Ve salaklardan uzak dur. Çünkü salaklar masadan ne zaman kalkacağını bilmez. Salaklar kaybedene kadar kazanır. Salaklar seni sömürdüğünü sanır. Lütfen gözlerini aç. O insanlara karşı daha dikkatli ol. Çünkü bir kere seni kandırıyorsa onun suçu. İki kere seni kandırıyorsa senin <laughs> suçun. Üç kere seni kandırıyorsa sen salaksın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.